YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek pastane limonatası nasıl yapılır bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. 4 adet büyük boy limon kullanıyorum arkadaşlar. Limonları bol su ile yıkadım. Daha sonra uç kısımlarını aldıktan sonra rendemin ince bölümünde rendeleyeceğim. Burası oldukça önemli. Kesinlikle ince bölümünden rendelemeye dikkat edelim. Beyazına çok fazla getirmeyerek rendemizin ince tarafıyla bir güzel rendeleyelim. Tarifimde 4 adet limon kullanıyorum. Limonlarım gördüğünüz gibi büyük boy, yani orta boydan bir tık daha büyük. Eğer limonlarınız küçükse limon sayısını arttırabilirsiniz. 4 adet limondan 3,5-4 litreye yakın limonata elde etmiş oluyoruz. Yıllardır yapmış olduğum garanti bir tariftir. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. YouTube'da birçok limonata tarifi görebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim sizler için paylaştığım gerçek pastane limonatasıdır. Dondurmaya gerek kalmadan, içerisinde portakal ya da herhangi bir renklendirici kullanmadan hazırlayabileceğiniz çok doğal, çok lezzetli pastane limonatası. 4 limonu da bir güzel rendeledikten sonra bıçak yardımıyla çok ince ve çok kalın olmayacak şekilde limonları doğruyorum. Doğradığım limonları rendelediğim limon kabuklarının üzerine alıyorum. Bütün limonları doğradıktan sonra üzerine şekerini ekleyeceğim ve bir güzel yoğuracağım arkadaşlar. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Dilerseniz malzemeleri ikiye katlayarak bu limonataları şişelere doldurup buzluğunuza saklayabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi böyle taze taze yapıp tüketebilirsiniz. Ve bu aşamada 2,5 su bardağı toz şekeri limonların üzerine ilave ediyorum. Daha az tatlı seviyorsanız 2 su bardağı kullanmanız da yeterli olacaktır.
Limonlar tamamen rengini ve suyunu verene kadar bu işlemi 6-7 dakika boyunca devam edelim. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz gerçek pastane limonatası tarifidir. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi limonları bir güzel ovdum. Şeker neredeyse %60, %70 kadar eridi. Bu aşamada üzerine yarım litre normal musluk suyu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum şekerin tamamen erimesi için. Bu şekilde eğer vaktiniz varsa bir yarım saat 30 dakika bekletebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa karıştıra karıştıra tamamen şekeri erittikten sonra üzerine yeterince kadar suyunu ilave ederek buzdolabında bir miktar soğutarak hemen servis yapabilirsiniz. Bu aşamada üzerine gördüğünüz gibi bir çay kaşığı da limon tuzu ekledim. Bu tamamen isteğe bağlıdır. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Ama gerçek pastane limonatası tarifinde birebir aynı tarifi uyguluyoruz arkadaşlar. Bir kere hazırladığınızda, misafirlerinize ikram ettiğinizde sizlerden tarifini alacaklar. Buna kesinlikle eminim. Asla diğer yöntemleri kullanmayacaksınız. Buzluğa limon atmak, portakal atmak, o şekilde dondurmak, robottan çekmek, bunlar çok hengameli işler. Ama bu şekilde 10-15 dakika içerisinde gerçek pastane limonatası tarifi hazırlayacaksınız. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Ve aradan 15 dakika geçti. Gördüğünüz gibi ince bir süzgeçle süzdüm. Kalan limonları tekrardan elimle şöyle bir ovuyorum. Geride kalan suyunu da ekleyeceğim. Ve ovduktan sonra tekrardan geride kalan suyu geniş bir yoğurduğum kaseye alarak hemen servis yapacağım arkadaşlar. Bir kere daha süzgeçten geçiriyorum içerisinde posası kalmaması için. Hiçbir şekilde gıda boyası, portakal ya da herhangi bir renklendirici kullanmadan hazırlayabileceğiniz rengi sapsarı, gördüğünüz gibi limonun kendi rengidir. Asla içerisinde boya kullanmadım. Ve 2 litre kadar burada 2-2,5 litre suyunu ekliyorum.
Tadına bakarak bu suyu ekleme işlemini yapabilirsiniz. Toplamında önceki eklediğim yarım litreyi de hesap edersek 3,5 litre su ekledim. Daha sonra da bir miktar buzunu ekledikten sonra hemen servis yapabilirsiniz. Ama biz şu an hepsini tüketemeyeceğimiz için ben şişelere doldurup dolabımın derin dondurucu bölümünde bir kısmını saklayacağım. Bir kısmını da üst kısmına koyarak servis yapmak için hazır hale getiriyorum. Sadece 4 adet limondan 3,5 litre limonata hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Hem bu şekilde ev ekonomisine de katkıda bulunabilirsiniz. Çok ekonomik oluyor, çok lezzetli oluyor. Bir kere hazırladığınızda misafirlerinize, doğum günlerinde, akşam yemeklerinizin yanında hazırlayabileceğiniz harika bir içecek. Limonata sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Tarifime çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Birer litre bu şekilde, bir de yarım litre olacak şekilde sürahiye doldurdum arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi bir kısmını derin dondurucuda, bir kısmını da dolabımın normal bölümünde saklayarak tüketeceğim. Oradan renginin ne kadar doğal ve güzel olduğu anlaşılıyor diye düşünüyorum. Bu da sürahiye doldurdum. Hemen şöyle bir bardak doldurarak servis yapmak istiyorum. Renginin ne kadar doğal ve güzel olduğu anlaşılıyor diye düşünüyorum. Üzerine buz ve limonata evinizde varsa nane ile servis yapabilirsiniz.